YouTube hoş geldin. BAROTRAUMA diye bir oyunumuz var. Kaç zaman önce almıştım. Bakmak bir türlü kısmet olmadı. Nasıl bir oyun olduğunu da bilmiyorum, biliyor musunuz? Ama çok güzel yorumlar görüyorum oyunla ilgili. <clears throat> Bir onlara bakayım dedim. Bu neymiş serisinde minik oyunlara yeni yeni bakışlar atıyoruz. Bunlar seriye dönüşmüyor. Kısaca oyunu tanıyoruz. Haberiniz olsun. Facebook'ta da canlı yayındayım. Aa, Facebook chat'te burada. Onlar size el sallıyor. Siz de onlara el sallayın. Öyle bir karşılıklı şeyiniz olsun hayatta. Birbirinize. BAROTRAUMA. Mücadele. Yeni oyun. Öğreticileri geç. Erken erişimde olduğunu unutma. Aa, okey. Oo, öğreticileri geçmese miydik acaba diyeceğim ama hiç de gerçekten öğreticilere bakasım yok, biliyor musunuz? Başla ya. Yanarak öleceğiz. Yanarak öleceğiz muhtemelen ama travma kısmını daha iyi görelim istedim. Eyvahlar olsun. Deniz altında görevliyiz. <coughs> Valerie Klein iyileştir. Oxygen Not Included mu lan bu? Ah! Bir sıkıntımız var. Bütün mürettebatın küçük bir takım sıkıntıları var ha. Abba. Crafting'i var. Roderick Moses deniz altını geliştir. Oy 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 okey. Tutorial'da da çözülebilecek bir şey değilmiş ki bu tek başına. Ana. İşimiz var. Of, okey. <laughs> Bak kapılara gelince böyle gıcık oluyor. <laughs> Görevi seç ve Şandel Krevas konumunu takip et. Edeyim. Şandel Krevas. Çık buradan. Sontu'ya gidelim bakalım. Sontu.
Görev yok. Olsun. Europa Koalisyonu, Jüpiter Ayrılıkçıları, Kabuk Kilisesi, Kornu Annenin Çocukları. Ay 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 ay. Peki yani biz nereye geldik hocam? Navigasyon terminali. Kenetlen. Yola mı çıkıyoruz biz şu anda? Anam biz nasıl bir oyuna girdik ya? Sontu'ya mı gidiyoruz biz şu anda? Uh-oh. Uh-oh. Eğitim. Uh-oh. Okey. Peki. Yani wow. Okey. Olacak iş değildi yani. Tutorialsız girer biraz hallederiz. Biraz eksiğimiz kalır diyordum ama yaşatmadılar. Tamam. Hakikaten baro travmaymış. Sızıntılar. Kaynak aletini ve dalış maskeni üstünden ilk kez tıklayarak kuşan. Oo, ulan keşke arkadaki kapıları kapatsaydım. Harbiden barotrauma yani bunlar. Bu da boşaltma şeyi mi? Yetkisiz erişim. Yapma ya. Ya bir tahliye pompası lazım bize. Heh.
Suya attık. Oksijen maskesini çıkarttım. Peki şimdi ne yapacağım? <coughs> Pompayı attık. Şuraya mı geçeceğiz? Ha, okey. Tabii. <clears throat> Zanaatkarlık çökücü. Fabrikatör farklı materyaller alıp işine yarar eşyalar çeviren bir aygıttır. Fabrikatör ha? Sodyumumuz var, havamız var. Her şeyimiz var. Fabrikatör. Ne koyayım buraya? Yangın söndürücü. Sodyum lazım. Bir de alüminyum lazım. Alüminyum için oksijen tanklarını parçalayacağız. Parçala. Hay bismillah. Mallar orada mı kaldı? Ha. <coughs> Maskemi takayım ben yine. Ulan. Yangın söndürücüyü bırak. Bıraktım.
Bunlar ne oğlum bu kadar burada? Dalış kıyafeti. Okey. Oo. Öldüm mü lan? Öldüm mü lan? Yok. Aa. Arkadaki kapıyı bu sefer iyi ki kapatmışım ha. Peki su nereden bastı burayı? Yukarıdan mı? Oraya ulaşamıyorum. Oraya da ulaşamıyorum. Ha. Buralara gelmemeliydim sanki ben ha. Ama geldim. <coughs> Sızıntı aşağıdan. Yukarıya doğru fırladığına göre. Ha, açamıyorum burayı. Ha. Yeniden döşe tornavida. Tornavidam yok ki hocam benim. Oksijenim de yok hatta. Ben oksijenlerin hepsini demin alüminyum için bozdurdum bu arada. Haberiniz olsun. Bunlar yaşandı. Bence biraz sonra öleceğim ben. Olsun. Elimizden geleni yaptık deriz ya. Vatan için deriz yani. Hah. Tahliye pompası çalıştı en azından. Ölmemek adına yukarıya doğru tırmanıyorum şu anda. Evet. Dalış kostümü bıraktım. Çünkü ne gerek var yani. Tamam hocam, kapat bakalım. Korku filmi gibi mekan ya, inanılmaz. Su altı skuterları, alevler malevler.
Balast tankı filan. Malzeme dolabı. Aa, şunu bir tamir edelim ya. Neymiş bu bu kadar? Abi. Abi oksijen yok yanımda ya. Üf, kıyafeti de bıraktık. Güç de yok lan bunda galiba. Arkadaş. Yurdumu alçaklara uğratma sakın. Neyse yarısına kadar doldu neyse ki. Tümü dolmadı. Tümü dolsa mahvolmuştuk. Şuradan bir tane çalışan dalış maskesi alayım yanıma. Orayı tamir ettik. Onu tamir etmek yetmedi. Periskop mu? Allah Allah. O ne ya? Çok deli bir oyuna benziyor ha. Böyle bir tane manyağın tek başına yaptığı oyunlar oluyor ya arada böyle. Onlardan bir tanesine benziyor yani. Bütün gemiyi de bize onarttılar bu arada. Helal olsun. Bütün gemiyi de bize onarttınız hocam. Sağ olun, var olun vallahi. Ha. Allah kafayı çarptık. Allah kafayı bir daha çarptık. Space'e basınca karakter kendini atıyor. Niye bilmiyorum. Bakın. Space. Space konusuyla alakalı bir geçmiş sıkıntısı var muhtemelen. Geçmişe dair bir gerginliği var. Ben niye yine... Hı. Tamam. <clears throat> Vay arkadaş ya. Mühendis, tıp doktoru, güvenlik memuru, kaptan eğitimi diye gidiyor. Vay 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 vay.
Oyunun adı BAROTRAUMA arkadaşlar. 16 kişi co-op oynanabiliyormuş. Ya bu zaten ekipçe co-op girmek lazım ya buna. Ben bunu kapatıyorum. Vallahi bak. Çünkü yani çok Star Trek izlemiş birisiyim. Star Trek'ten ilham alarak tasarlanmış bir oyunu da görünce tanırım. Yani bu kadar böyle aman alt kattaki balastlarda kayma çıktı. Maskeni takarak git ama koluna da ateşini al bilmem ne al falan. Teknik, tamir, tedrisat, teknisat bunlar çok keyifli olabilirler aslında. Ama kesinlikle co-op bir oyun bence. Bakalım belki bir Tancan'la Günhan'la falan konuşayım. Belki co-op gireriz. Farklı bir şey yaparız yani. Çok daha ilginç bir oyun olabilir. O yüzden bu böyle bir erken tanıtım oyunu gibi oldu. Meraklısı buradan keşfetmiş olsun. Daha sonra ekipçe girdiğimiz videoları da atmış olurum kanala. Kaç paraymış bunu da söyleyeyim size. Tabii siz yine bakın Xbox Game Pass'te üyelik dahilinde de vermiş olabilirler. 22 liralık da bir oyun. 50 TL'ymiş gerçi fiyatı da 50'den 22'ye inmiş şu anda. Bakarsınız ilginç bir şeye benziyor. Öptüm gözlerden sevgili YouTube. Kendine iyi baktın. Görüşürüz. <clears throat> Ha, kanala abonelik falan arkadaşlar. Unutmayalım.